Halil İbrahim Bey merhabalar. Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Halil İbrahim Bey, ADAŞ Tekstil'in genel hizmetlerinden, tek, sektöre olan katkılarınızdan ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz.
Evet.
Fakat öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Halil İbrahim Çalışkan kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı?
Ee, Halil İbrahim Çalışkan, e, bin dokuz yüz Uşak doğumluyum.
Uşak doğumlusunuz.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Uşak doğumluyum.
Hı hı.
Ee, küçüklüğümden beri bu işlerin içerisindeyim. iki bin dokuzdan beri e, kendi işimi yapmaktayım. Yani ADAŞ TEKSTİL olarak hizmet vermekteyiz.
Evet. Daha önce ustalık yapıyordunuz, değil mi?
Evet, tabii, tabii.
Makinalarda ustaydınız.
Evet, ustalığımı yapıyorum.
Ve iki bin dokuz yılında kendi işinizi kurdunuz.
Evet, evet doğru.
ADAŞ TEKSTİL olarak.
ADAŞ TEKSTİL olarak.
Ee, iki bin dokuzdan bu yana da on yıldır profesyonel hizmetler veriyoruz diyebiliriz ADAŞ TEKSTİL olarak.
E, değişik, evet değişik. Evet diyebiliriz tabii ki.
Peki e, Uşak'tayız. ADAŞ TEKSTİL konum olarak Uşak'ın neresinde, neredeyiz şu anda?
E, şu an biz Uşak'ın merkezindeyiz.
Hı hı.
E, e, merkezinde ikamet e, işletmemiz devam ediyor.
Hı hı.
E, tabii organize sanayide de yerimiz var. Değişik e, farklı bir sektörde de hizmet vermeye başladık.
Orada neler yapıyoruz?
Orada iplik büküm işi yapıyoruz.
Hı hı.
E, yani aynı gene aynı sektöre ait e, dokumalara, dokumacılara yönelik bir işlem yapıyoruz orada.
Evet. Peki burasıyla orası arasındaki fark nedir?
Burada e, oradaki işlem e, buraya yönelik işlem. Yani oradaki işlem olduğu zaman burada dokumada işlem yapabiliyoruz.
Yani orada sadece iplik üzerine çalışılıyor, hizmet veriliyor.
Tabii iplik üzerine, bizim ham maddemiz iplik olduğu için e, iplik üzerine hizmet veriyoruz orada.
Hı hı. Fakat burada dokuma da yapıyoruz ayrıca.
Burada dokuma, ürünün en son haline getiriyoruz burada.
Hı hı.
Orada ham madde hali e, olarak hizmet veriyoruz.
Çok güzel. on yıldan beri profesyonel hizmetler veriyoruz dedik.
Evet.
Profesyonel hizmetleri verebilmek için de profesyonel bir kadroya ihtiyacımız var.
Evet.
Toplam kadro sayımız nedir?
E, kadro sayımız şu anda e, e, yaklaşık e, yirmi otuz, evet orada diğer şu e, evet yirmi kişi e, olarak şu an burada e, sekiz kişi falanız.
Orada e, diğer şubede yirmi kişi bulunmakta. Evet. Bütün herkes kendi dallarında artık tecrübelenmişler, uzmanlar.
Evet, evet, evet,
Yine makinalarımızda ustalarımız bulunmakta.
evet.
Siz de ayrıca çalışıyor musunuz makinalarda hala?
Makinalarda çalışmıyoruz ama e, e, gene de onlardan daha çok çalışıyoruz e, diyebiliriz yani.
Artık eğitmen olarak ustaları daha çok eğitmeye çalışıyorsunuz. Evet. Hem çalışanları eğitiyorsunuz, hem işi e, yönetim olarak takip ediyorsunuz.
Evet, evet, evet,
Taahhütleri yerine getirmeye çalışıyorsunuz.
evet, aynen.
Evet, birçok müşterilerimiz bulunmakta.
Evet.
Nerelere kadar, hangi bölgelere kadar ulaşıyor hizmetlerimiz?
E, Türkiye'nin hemen hemen her yerine e, gönderiyoruz şu anda. E, tabii arada yurt dışına da gönderdiğimiz yerler var. Tabii bizler değil, müşterilerimiz tarafından gönderilen ürünlerimiz var.
Türkiye'de nerelere kadar ulaşıyor?
Türkiye'de e, ulaşmayan yer yok diyebiliriz.
Çok güzel.
E, her tarafa gönderiyoruz.
Büyük illerimiz başta olmak üzere İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa.
En çok, evet. Bursa, İzmir, Denizli, evet. E, gönderdiğimiz yerlerin en başında, yani en çok ürünleri gönderdiğimiz yerler buralar.
Hı hı. Peki neler yapıyoruz? Biraz açacak olursak hizmetlerimizi. Detaylı bir şekilde değerli izleyicilerimize anlatabilir miyiz?
E, neler yapıyoruz? Biz genelde e, yer üzerine, yani e, tekstil üzerine e, battaniye yapıyoruz, e, kilim yapıyoruz, e, halı örtüleri yapıyoruz halıların üzerine, piknik örtüleri, yani değişik e, alanlarda kullanılabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Farklı farklı desenlerimiz var, değil mi?
Tabii değişik modellerimiz, desenler.
Modellerimiz, desenlerimiz bulunmakta. Tabii e, bu desenler, tasarımlar e, desinatörler tarafından yapılıyor, çiziliyor.
Evet, çiziliyor. Evet.
Siz de tabii katkıda bulunuyorsunuz.
Tabii.
Sizler de bir şeyler katıyorsunuz tasarımlarınızda.
Tabii, tabii.
Çünkü çok önceye, yıllar öncesine dayanan bir hizmetten bahsediyoruz.
Tabii.
Yılların verdiği tecrübeyle siz de burada konuşturuyorsunuz tecrübenizi.
Evet. Evet.
Profesyonel hizmetler veriyoruz diyoruz yine.
Evet.
Kaliteden ödün vermiyoruz. Evet, hizmet verirken nelere dikkat ederiz İbrahim Bey?
Öncelikle kaliteye e, e, önem gösteririz.
Önem veriyoruz.
Tabii öncelikle kalite önceliğimiz. Onun haricinde e, ürünlerimizi e, e, müşteriye e, nasıl e, yani müşterinin isteklerine göre ayarlama da yapıyoruz.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi yani önceliğimiz tabii.
Tabii öncesinde bir sözleşme yapıyoruz. İstedikleri adetten, istedikleri modelden, desenden, değil mi?
Evet, evet, evet.
Renkten, iplikten, e, işçiliğe kadar bütün her şeyin sözleşmesini yapıyoruz.
Evet. Tabii, tabii.
Zamanını, e, termin tarihini veriyoruz onlara.
Evet.
Zamanında teslim ediyoruz.
Tabii ki.
Kesinlikle bunlara dikkat ediyoruz.
Tabii, tabii. Tabii.
Evet, çok güzel. Peki hedeflerimiz nelerdir? Bundan sonraki aşamalarda neler planlıyorsunuz?
Hedeflerimiz biraz daha e, üretimlere yetişemiyoruz şu anda.
Hı hı.
Üretimimizi arttırıp e, ona göre kapasiteyi genişletmeyi tabii.
Kapasiteyi genişletmeyi düşünüyorsunuz. Hem insan sayısını çoğaltacaksınız, hem yerimiz yetmiyor dediniz.
Evet, daha geniş bir yer. Evet.
Biraz önceki özel sohbetimizde de belirttiğiniz gibi hem kapasiteyi arttıracağız iş bakımından.
Evet. Yerimizi, evet. Evet.
Bütün tekliflere açıksınız, değil mi?
Tabii, tabii.
Türkiye'nin neresinde olursa olsun size ulaşmak isteyen değerli izleyicilerimiz, sizlere e, telefon numaralarımızı da buradan aktaralım değerli izleyicilerimize.
Tabii.
Siz, talepleri doğrultusunda sizlere ulaşmak isteyen izleyicilerimiz, müşterilerimiz nasıl ulaşabilirler size?
E, genelde mail adreslerimizden yahut da e, telefon numaralarımız.
Adaş Tekst, adastekstil et gmail nokta com adresinden, ayrıca telefon numaralarını da verelim.
Evet, doğrudur. Evet, beş yüz otuz beş yedi yüz yedi sıfır dokuz elli, e, sıfır iki yüz yetmiş altı iki yüz otuz bir altmış üç yirmi dokuz numaralı telefonlardan ulaşabilirler.
Numaralı telefonlardan sizlere ulaşabilirler.
Tabii ki.
Her türlü detaylı bilgileri de sizden alabilirler.
Tabii alabilirler. yirmi dört saat e, hizmete açığız.
Çok güzel. Son olarak Halil İbrahim Bey, bugüne kadar sizleri destekleyen, tercih eden birçok dostlarınız, müşterileriniz, arkadaşlarınız bulunmakta.
Evet. Evet.
Artık yıllarınızı verdiğiniz için bu işe onlarla bir aile oldunuz. Sizin çevrenizdeki şu anda oluşan müşteri portföyünüz ve ayrıca tekrar size tercih etmek isteyen değerli müşterilerimize e, buradan bir teşekkür mesajı iletmek ister miyiz?
Evet. Tabii e, bugüne kadar e, çalışmış olduğumuz, ha, e, şu anda çalışmakta olduğumuz bütün müşterilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ürünlerimizi kullandıkları için e, tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet, kaliteli hizmet istiyorlarsa değil mi? Bizler de ADAŞ Tekstil'i kesinlikle tavsiye ediyoruz kendilerine.
Evet, kaliteli. Evet.
Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü öncelikle ben sizleri tebrik etmek istiyorum. Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun diyorum.
Sağ olun.